15 Haziran sabahı. Norveç'in kuzeyinde bulunan küçük bir şehir olan Tromsø'ya geliyorsunuz. Burada Mayıs'ın sonundan Temmuz'un sonuna kadar gün bitmek bilmiyor gibi. Otel odasında gözünüze takılan ilk şey kalın siyah perdeler oluyor. Evet, mantıklı diye düşünüyorsunuz. Buraya Kuzey Kutbu'ndaki yaşam hakkında bir makale yazmaya geldiniz. Başlıca hedefiniz ise gecelerin neden karanlık olmadığını bulmak. Şehirde dolaşmak için otelden ayrılıyorsunuz. Saatler geçiyor ve güneş aynı yaşadığınız şehirdeki gibi gökyüzünde ilerliyor. Şimdilik anormal bir şey yok diye düşünüyorsunuz. Biraz dinlenmeye karar veriyorsunuz ve yerel bir kafenin açık havadaki masalarından birine oturuyorsunuz. Yazacağınız makale için not almaya başlıyorsunuz. Birkaç saat daha geçiyor. Güneş ufka doğru ilerlerken gölgeler de binaların üzerine çöküyor. 3 saat sonra güneş ufka daha yakın bir yere geliyor. Vücudunuz size akşamın geldiğini ve saatin belki de 9 civarında olduğunu söylüyor. İşte tam o vakitlerde güneşin batmayı kestiğini görüyorsunuz. Ufuk çizgisinin altında kaybolmadan yana doğru kayıyor ve parlamaya devam ediyor. Sizse bu arada günün sona erdiğini fark etmediniz bile. Saat tam gece 1'e çeyrek var. Saate baktıktan sonra otele dönüyorsunuz ve siyah perdeleri çekip yatağınıza giriyorsunuz. Uyandığınızda perdelerin etrafından sızan güneş ışınlarını görüyorsunuz. Herhalde uyuyakaldınız ve öğlen oldu. Telefonunuza bakıyorsunuz ve saat gecenin 3'ünü gösteriyor. O yüzden tekrar uyumaya çalışıyorsunuz. Ama uykuya dalamıyorsunuz. Yerliler bu ekstrem yaşam tarzına alışmış olabilirler. Ancak bu turistler için oldukça kafa karıştırıcı bir düzen. Sanki asla geçmeyen bir uçuş sersemliği gibi. Sonraki gece ya da sabah mı? Artık ayırt edemiyorsunuz. Pencerelere fazladan bir kat perde asıyorsunuz ve onları folyo ile kapatıyorsunuz. İnsanların böyle bir yerde nasıl yaşayabildiğini aklınız almıyor. Ama sizi en çok şaşırtan şey herkesin bu kadar enerjik ve zinde olması. Lobiye iniyorsunuz ve bir personel size mutluluğun sırrını anlatıyor. Sonsuz yaz günlerinde normal günlük rutininize uymak zorunda değilsiniz. Hava her zaman aydınlık ve bunu kabullenmeniz gerekiyor. Gece 2'de mi uyandınız? Harika, o zaman koşuya çıkın. Öğle yemeğinden sonra uyumak mı istiyorsunuz? Yatın ve endişelenmeyin. Batmayan güneş sayesinde vücudunuzda enerji toplanıyor. Buradaki tüm insanların mutluluğunun ve aktifliğinin sebebi de zaten bu. Sonsuz günlerin tadını çıkarmayı seviyorlar. Çünkü kış geldiğinde de geceler bitmek bilmiyor. 14 Aralık. Makaleniz çok kapsamlı bir araştırma projesine dönüştü. Burada biraz daha kalmaya ve ülkenin kutba yakın kısımlarını görmeye karar verdiniz. Şu an sabah 11 ama akşam 11'de olabilir. Kendinizi yıldızları hiç göremediğiniz yabancı bir gezegene taşınmış gibi hissediyorsunuz. Otelden çıkıyorsunuz. Hava çok soğuk ve karanlık. Tüm gün boyunca kütüphanede araştırma yaparak makaleniz üzerinde çalışıyorsunuz. Güneşi çok özlediğinizi fark ediyorsunuz. Karanlık psikolojinizi bozuyor.
Otele dönüyorsunuz ve uyuyorsunuz. Kendinizi bir hafta boyunca uyumuş gibi hissediyorsunuz. Bir gün hava almak ve kuzey ışıklarını izlemek için dışarı çıkıyorsunuz. Manzara gerçekten de harika ve inanılmaz. Ama artık sizi etkilemiyor. Çünkü bu manzarayı her gün görebiliyorsunuz. Yanınızdan bir grup genç insan geçiyor. Onların neşeli hallerine imreniyorsunuz ve tanışmaya karar veriyorsunuz. Belki de size sonsuz kış geceleriyle başa çıkmanın sırrını söyleyebilirler. İçlerinden biri neye ihtiyacın olduğunu biliyorum diyor. Gençleri takip ediyorsunuz ve sizi küçük bir kulübeye benzeyen bir yere götürüyorlar. İçeri giriyorsunuz. İçeride tahta bir ocak ve bank gibi bir şey görüyorsunuz. Yeni arkadaşınız size bir havlu veriyor ve gülümseyerek Norveç saunasına hoş geldiniz diyor. Sıcak sizi bayıyor ve dışarı çıkmak istiyorsunuz. Ancak arkadaşlarınız biraz daha kalmanızı istiyor. Ter içinde kalıyorsunuz ve daha fazla dayanamıyorsunuz. Bu dev fırının içinden çıkıyorsunuz ve yakınlardaki bir kar yığınına dalıyorsunuz. Vücudunuza adrenalin ve endorfin akıyor. Uzun zamandır ilk kez kendinizi mutlu hissediyorsunuz. Sonra otelinize gidiyorsunuz ve bebek gibi uyuyorsunuz. Arkadaşınız ertesi sabah sizi arıyor ve hadi kar kayağı yapmaya gidelim diyor. Burada herkes kış sporları yaparak aktif kalıyor. Çünkü bu sayede gecenin sonsuz maviliğiyle savaşabiliyorsunuz. Spor sonrası arkadaşlarınızın yanından ayrılıyorsunuz ve bir kafeye gidiyorsunuz. Kahve vücudunuzu ve ruhunuzu ısıtıyor. Sonunda makalenizi bitiriyorsunuz ve Şubat ayında güneşin ilk ışıklarını görüyorsunuz. Artık günler uzayacak ve geceler kısalacak. Peki bu neden oluyor? Sonsuz yaz günlerinin yaşanmasının sebebi dünyanın ekseninin güneşe doğru belirli bir açıyla eğik olmasıdır. Kuzey Kutbu ve onu çevreleyen Kuzey Kutup Dairesi ışıktan kaçamaz. İsterseniz bunun deneyini evde yapabilirsiniz. Bir küre alın ve küreyi yaklaşık 24 derece eğin. Şimdi bir el feneri açın ve feneri yan tarafından minik dünyanıza doğru tutun. Sonra dünyanızı döndürün. Kuzey Kutup Dairesi'nin el fenerinin ışığından çıkmadığını göreceksiniz. Bitmek bilmeyen kış gecelerini görmek içinse kürenizi el fenerinden uzağa doğru yatırın. Böyle yapınca da Kuzey Kutup Dairesi'nin ışığın alanının dışında kaldığını göreceksiniz. Aynı şekilde Norveç'in güneyinde bulunan Rjukan şehri de kışın nadiren güneş görmektedir. Aslında güneş oradadır ama güneş ışınları şehre ulaşamaz. Çünkü şehir iki büyük dağın arasında yer alan bir vadinin içindedir. Kasabanın sakinleri bütün gün gölgede kalır. Bu sorunu çözmek isteyen yerliler 3 tane devasa güneş aynası inşa ettiler ve onları dağın tepesine koydular. Bu sayede doğan güneşin ışığını kasaba meydanındaki küçük bir alana yansıtmayı başardılar. Ya hiç yoktan iyidir.
Şimdi de en karanlık yerden en aydınlık yere geçelim. White Sands Ulusal Parkı'na hoş geldiniz. Bu sonsuz gibi görünen beyaz tepeler aslında alçı taşı kristalinden oluşmaktadır. Alçıpan ve sıva bu malzemeden yapılır. Güneş ışığı üstlerinden parlak bir biçimde yansır. Bu çöl deniz seviyesinden 1200 metre yüksektedir. Güneşin daha bir parlak görünmesinin sebebi ise bu irtifadır. Ayrıca burada neredeyse hiç bulut yoktur. Yani güneş gözlüklerinizi sakın unutmayın. Kanada'daki Newfoundland Grand Banks'te soğuk Labrador akımı ve ılık körfez akıntısı çarpışır. Bunun sonucunda da bu sahil kasabası yılın büyük bölümünde sisle kaplanır. Guinness Rekorlar kitabına göre burası dünyanın en sisli yeridir. Nem oranı da oldukça yüksektir. Ancak sürekli yağmur yağan köye kıyasla bu hiçbir şeydir. Hindistan'daki Mawsynram köyü dünyanın en yağışlı yeri olarak kabul edilmektedir. Bengal Körfezi'ne biriken tüm nem bu köye düşer. Burada sağanak yağış hiç dinmez. Yerliler kamışlardan yaptıkları özel şemsiyelerle dolaşır. Köy yağmurlar sayesinde yemyeşil bir bitki örtüsüne sahiptir. Ancak buradaki en havalı şey yaşayan köprülerdir. Bu köprüler yatay şekilde büyüyen ağaç köklerinden oluşur. Şimdi de dünyanın en rüzgarlı şehrine geldik. Burada şimdiye kadar kaydedilmiş en güçlü rüzgarın hızı saatte 248 kilometre. Hayır hayır, burası Chicago değil. Yeni Zelanda'nın başkenti Wellington'dan bahsediyorum. Burası ülkenin kuzey ve güney adaları arasındaki bir geçit olan Cook Boğazı'nda yer alıyor. Tasman Denizi'nden gelen rüzgarlar bu boşluğa doğru esiyor. Bölge dağlık olduğu için bu bir tünel yaratıyor ve esen rüzgarlar güçleniyor. Aynı baş parmağınızı bir su hortumunun ağzına koyduğunuzda olduğu gibi. Suyun geçeceği alan daralıyor ve bu yüzden büyük bir güçle akıyor. Ancak bitmek bilmeyen ve kasırga kadar güçlü rüzgarların avantajları da vardır. Bu rüzgarlar dünyanın dört bir yanındaki denizcileri, rüzgar sörfçülerini ve uçurtma sörfçülerini çeken sarp dalgalar yaratıyor. Ayrıca hava kirliliğini de şehirden uzaklaştırıyor. Ama en önemlisi de tepelere kurulan 62 rüzgar türbini şehre sürekli enerji veriyor. Şimdi de bir dağa doğru yürüdüğünüzü hayal edin. Gece oldu ve hava biraz soğuk. Önde tepenin dibinde 3 katlı bir ateş duvarı görüyorsunuz. Burada bir orman yangını yok ya da burası volkanik bir alan değil. Sadece yayılmayan ve hiç sönmeyen büyülü alevler var. Ateşler diyarı Azerbaycan'a hoş geldiniz. Bu baktığınız garip ve hiç sönmeyen tepenin adıysa Yanardağ.
Burası yıllardır ve hatta belki de yüzyıllardır kesintisiz olarak yanıyor. Orada ağzınız şaşkınlıktan açık bir şekilde dururken havadaki gaz kokusunu alabiliyorsunuz. Buradaki alevlerin sönmemesinin büyülü bir nedeni olduğu düşünülüyordu. Ancak günümüzde tepenin yerden sızan doğal gaz nedeniyle yanmaya devam ettiğini biliyoruz. Hatta isterseniz yakınlardaki akarsuları bile yakabilirsiniz. Ama tabii ki bunu yapmayın. Çünkü balıklar bu durumdan hiç hoşnut kalmayacaktır. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.